Selamlar. Hoş geldiniz. Mesajlarınızı alacağım. Döngüler, bitmeyen hikaye, tekrar eden paternler, tekrar ve tekrar. Peki, biri sizden kopamıyor ama aynı döngüleri de yaşatmaya devam ediyor olabilir. Kendi hayatında böyle aynı çıkmazlara sürekli sürekli giriyor. Aynı hataları tekrar ediyor olabilir. Gerçekten hata derken de bu kart geldi. Hayal kırıklığına uğramak, kalp kırmak, olumsuz sonuç. Aynen bu şekilde. Yani aynı hareketleri yapıp farklı sonuç beklemek. Hayal kırıklığına uğradığı için üzülmek, şikayet etmek belki ama sonra gidip yine aynı süreçleri yaşamak ve yaşatmak gibi bir mesaj var. Böyle davranan biri. Neymiş bu döngüler? Biraz bunlara bakalım. Hangi paternleri tekrar edip duruyorsun, çıkamıyorsun? Neden bu kadar hayal kırıklığına uğruyorsun ve uğratıyorsun? O tılsımlı kuzusu. Oo, peki. Burada biraz kendi kibrine yenik düşen biri var. Böyle görüyorum. Benim dediğim olur, benim dediğim olsun, ben doğrusunu bilirim. Yani doğrusunu bilmesem de, bunu ben bilsem de yani en doğrusunu bilmediğimi. Hani sen beni idare et. Yani hatalarımı görmezden gel. Ben arada eser gürlerim. Çok üstüne alınma. İşte karizmatik olmayı severim, ilgi çekici olmayı, böyle insanları cazibemle etkilemeyi severim. Bunlara da takılma. Ya ben böyle kendi dünyamda yaşayayım, kendi auramda var olayım sürekli. Gözler benim üstümde olsun. Kendi amaçlarımın peşinde koşayım. Biraz da böyle bağımsız olayım yani. Hani ben bağımsızlığımı koruduğum sürece insanlar beni beğeniyorlar. Şimdi ben gidip kendimi başka birisine bağlarsam cazibemi yitiririm. Gözler o kadar üstümde olmaz. Yalnızken, böyle singleken çekiciliğim daha yüksek diyen biri. <laughs> Haklılık payı olabilir, evet. Ama demek ki sürekli dışarıdan beğenilmeyi ve onay almayı, onay görmeyi bekliyor. Böyle bir ihtiyacı var bu kişinin.
Sürekli dışarıdan onay beklemek, onay derken yani böyle cazibesinin yüksek olduğunun onaylanması, hani çekici olduğunun ya da hala çekici olduğunun diyeyim onaylanması. Bir bakışla, bir konuşmayla, basit bir flörtleşmeyle, ne bileyim insanların onun hakkında konuşmasıyla, dedikodusunu yapmasıyla kendini böyle hala relevant hissetmek, yani hala bitmedim, hani hala günceldeyim gibi. Böyle bir döngüsü var belli ki bu insanın. Peki burada neler oluyor biraz daha bakalım. Bu takdiri sürekli dışarıdan beklemek, hani kendinde bir şeylerin olup olmadığını görmek için dışarıdaki insanların sana verdiği reaksiyonu sürekli gözlemleme ihtiyacı hissetmek. Zaten bitmeyen bir döngü, evet. Ve insanı da aslında içten içe tüketen bir şey. Ve bir yerde de hiçbir zaman tam bir tatmin getirmeyecek, tam bir cevap bulamayacağı bir durum. Değnek beşlisi, güç. Ay nasıl birisi var burada? Deli. Delide de özgürlük vardır arkadaşlar. Nedir bu yani güç kartı? Özgürlüğüne düşkün biri burası. Ee, bir kart daha alayım. Şurada bir sürekli gerçekten kendini ispat etme. Evet. Sürekli kendisini ispat etme ihtiyacı duyan biri var burada. Yani bunu da başka insanlar üzerinden gerçekleştiriyor yani haliyle. Hani kendisine dair tamamen kendisiyle ilgili dışarıdaki dış dünyadan <laughs> bağımsız ve insanlardan bağımsız bir amacı, bir hedefi, bir varoluş hedefi diyeceğim. Yani bir bakış açısı aslında, bir vizyonu yok. Yani böyle de yaşanır. Bu da bir vizyon, evet, ama sürekli başka insanlara muhtaç olmak durumu var burada. Kendini hani yükseltebilmek için, kendini değerli hissedebilmek için gibi gibi. Ee, şurada bir rekabet kartı var. Sürekli böyle başka insanlarla kendini kıyaslayan biri gibi de geldi. Yani evet, onayı başkalarından bekliyor ama böyle bir kıyas da var yani. Aşkta da aslında biraz bunu istiyor, buna meylediyor diyeceğim. Hani Kendisine belki bir rakip seçiyor. Ya da bir rekabet olduğunu hissediyor. Ya da uyduruyor bunu diyeceğim. Daha çok kendi kafasında kurduğu bir şey. Hep böyle tercih edilen olma isteği var. Döngüsü bu. Yani ben daha güzel olayım, ben daha alımlı olayım, ben daha çekici olayım. Ama o ondan ibaret yani. Ben tercih edileyim. İnsanların ilk tercihi işte kime ilgi duyuyorsa, kimden ilgi görmek istiyorsa yani onların ilk tercihi hep ben olayım, ilk aklına gelen. Hani önce beni istesin, beni alamadıktan sonra mecburen başkalarına gitsin gibi. Giderek böyle ama toksikleşen bir döngü. Hani insan böyle yaşayabilir mi yani? Bunun ne anlamı var? <laughs> Birini seversin ve sevdiğin insanın da seni sevmesini istersin. En basite indirgenmiş haliyle. Evet, böyle yalnız yaşarken belki bu döngülere kapılmak nispeten keyifli gelebilir ya da bazı eksiklikleri tamamlayana kadar geçici bir çözüm olarak da görülebilir. Ama dediğim gibi yani burada da bir tercih kartı var gerçekten. Aşıklar kartı bir tercih kartıdır. Yani sen beni seç. Ben en çok tercih edilen olayım. Ama böyle benim kimseyi tercih etmeye ihtiyacım olmasın. Hani ben zaten hep tercih ediliyorum ya, hep isteniyorum ya. Hani bunların arasından da bir kişiyi seçip de kendimi ona adamayayım, ona bağlanmayayım. Yani yoksa hani diğer bütün beni seçecek insanların kapısını kapatmış olurum. Böyle bir şey yok burada yani. Ben çok eşli olayım, işte gideyim aldatayım, hep birileriyle birlikte olayım gibi bir şey değil. Sadece o olasılığı diyeceğim canlı tutmak. Yani o kapıyı aralı tutmak ve onun verdiği böyle sahte bir his. Sahte bir böyle bağımsızlık hissi. Yani halbuki hani seni beğenen insanlar sadece beğeniyorlar. Yani beğeni diyorum ama siz hani anlıyorsunuz beğeniden ne demek istediğimi. Beğenildiğini görmek. Yani sonrasında bu insanlarla hiçbir şey yaşamıyorsun. Çünkü yani hala başkalarının seni beğenmesini ve istemesini ve onların böyle gözdesi olmayı istiyorsun. Zaten bir bağ kuramıyorsun, bir yakınlık kuramıyorsun. Gerçekten hep böyle güçlü ama yalnız kartlar çıktı. Döngüsü bu, evet. Bir şey söyleyecektim, unuttum. Bu kişinin döngüsü bu. Hayal kırıklığı var ama burada. Ya bundan dolayı hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Size bu yüzden yaşatmış olabilir. Zaten böyle bir şey yaşandıysa yani hiç üstünüze alınmayın. Bu kişinin kendi eksikliğinden kaynaklanıyor. Bir eksiklik var ki, bir ihtiyaç var ki onu sürekli doyurmaya, tatmin etmeye çalışan biri var. Hani merak etmeyin yani sizinle birlikte olmadıysa falan bu insan ya da sizi tercih etmediyse sizdeki bir eksiklikten zaten asla değil. Bir de Bazen böyle durumlarla karşılaştığımızda biz de hırs yapabiliyoruz. Yani ben de dahilim ve herkes dahil bence. Hani benimle doysun. Yani sizinle de doymaz burası. Bakacağım. Doymaya yönlenecek biri olabilir. Neden? Çünkü kendisini çıkmazda hissetmeye başlamış gerçekten. Bu belki gençlik yıllarında falan daha çok hoşlanacağı bir davranış biçimi olabilir ama insan bir yerden sonra kendisini bir yere ait hissetmek ister. Yeri yurdu belli olsun ister, kök salmak ister. Hep böyle kelebek gibi, arı gibi baldan bala diyecektim. Çiçekten çiçeğe. Yorucu bir şey. Kısır bir döngü aslında. Hayal kırıklığına bakalım. Sonrasına da bakalım. Yani en çok aslında kendisini hayal kırıklığına uğratıyor bence şu noktada. Oo. Sizi hayal kırıklığına uğratan biri var. Sizi hayal kırıklığına uğratmış böyle birisi. Böyle bağlılık beklediğiniz de vermedi mi acaba? Bir türlü tercih edildiğinizi hissedemediniz mi? Sizi böyle gereksiz yere rekabete soktu mu? Yani girmemişsinizdir rekabete, evet, ama bazen bir bakarsınız siz farkında olmadan bir şeyler yaşanmış ve kendinizi böyle bir ortam, böyle bir durum içerisinde bulmuşsunuz. Böyle bir rekabetten bahsediyorum. Yoksa rekabeti sevenler istiyorlarsa girebilirler tabii ki. Benim de haddime. Biraz hayal kırıklığı buradan geliyor. Ben kupalar geldi buraya zaten, duygusal kartlar. Bu kişiyi çok dilemiş, istemiş olabilirsiniz. Sizden bu insana giden şey aslında daha masum ve saf bir şey. Böyle hani burası da beni beğensin de ben de egomu tatmin edeyim gibi bir şey değil. Gerçek bir duygusallık aradığınızı görüyorum. Bunların hepsi çok duygusal kartlar dediğim gibi. Bu kişinin ama kendi böyle eksikliklerini tamamlamak, o tamamlanamadığı sürece onun getirdiği huzursuzluğu böyle bir şekilde gidermeye çalışmak haricinde çok fazla duygularıyla yüzleştiği bir nokta yok. Ama sizi hayal kırıklığına uğrattığı için ben kendisinin de hayal kırıklığına uğradığını düşünüyorum. Burada güzel bir şey yaşanabilirmiş. Ben böyle sizden gerçekten saf bir enerji gitmiş olabilir. Yani paylaşmak istemiş olabilirsiniz. Bu kişiyi dilemiş olabilirsiniz gerçekten. Ama sizin dilediğiniz şey karşılıklı olması. Yani bu kişiyi sürekli ne olursa olsun ben sana aşığım, seni seviyorum gibi bir şey değil. Gerçekten karşılıklı. Yani ama burada biraz tek taraflı kalmış bir şey görüyorum. Biraz şuraya kart alayım.
O bu kartlar kendi attı. Okey. Evet. Şimdi bir kılıç ikilisi var. Yani şöyle bir şey bekliyor olabilirsiniz. Tamam. Bir süre hani bağımsız yaşadın. Bir süre herkesin ilgisini toplamak istedin. Ama şöyle bir şey de demiş olabilir. Yani benim artık bir seçim yapmam gerekiyor. Hani bu zamanlar benim için geçti artık. Artık benim için doğru olan kişiyi bulup hani onu seçeceğim gibi bir şeyler söylemiş olabilir size. Bu hislerinde kesinlikle hani haksızdı, yani söylediklerinde haksızdı ya da öyle hissetmiyordu demiyorum. O an öyle hissetmiş olabilir. Ama böyle bir türlü sizi seçmemiş olması, seçemiyor oluşu, tercih edilmeyi bu sefer sizin bekliyor oluşunuz sizi çok yormuş ve evet yani bu rekabetin içerisinde artık var olmak istemiyorum demiş olabilirsiniz. Çünkü yani kişi kararsız. Dediğim gibi sizin nasıl özelliklere haiz olduğunuzdan bağımsız bir şekilde kararsız. Kendi içindeki bakış açısı bu. Sizde şöyle bir şey görüyorum. Yani ben tek olmalıyım. Tek yıldız yani burada bakın tek yıldız, tek yıldız. Hani senin yıldızın ben olmalıyım. Eğer öyleysem evet bana gel. Ama yani <laughs> gökyüzündeki bütün yıldızlara doğru <laughs> koşacaksan o zaman hani hayal kırıklığı var burada. O yüzden karar ver, seçim yap. Bunlar seçim kartları. Siz de en az bu kişi kadar bunları hissetmeye zaten hakkınız var, istiyorsunuz. Böyle bir şey gördüm yani. Bir türlü onun tek tercihi ben olmadım. Yani uymuyorsa alınmayın arkadaşlar üstünüze. Hani ben kimseye böyle bazen böyle laflarımdan şey anlaşılabiliyor hani bana bunu niye anlatıyorsun gibi. <laughs> Aynen böyle bir şey. Kart alayım o zaman hadi. O değnek kraliçesi. Kupa üçlüsü. Oradan size ne geliyor? Burası sizin enerjiniz.
Oradan size ne geliyor? Oo. Şimdi dediğim gibi böyle az önce dedim ya hani bana bunu niye anlatıyorsun? Benim bunu duymaya ihtiyacım yok diyenler olabilir. Gerçekten <laughs> ihtiyacınız yok yani. Belki de duyanlar gerçekten ihtiyacı olmadığını daha sonra fark ediyor. Çünkü çok yüksek kartlarınız geldi. Yani Star burada, değnek kraliçesi, imparatoriçe. Hani Naz, ben zaten kim olduğumu biliyorum, nerede durduğumu biliyorum yani. Okey, o zaman süper zaten. Tam da böyle bir şey var. Tek star ben olmalıyım yani. Belki de böyle demeye başlayacaksınız. Çünkü burada yani durup dururken hani sizi başka insanlarla rakip olmaya zorlayan ya da öyle hissettiren ya da hani böyle başka insanları bu şekilde hissettiren diyeyim. Siz öyle hissetmiyor olabilirsiniz ama böyle dedim ya, sizin de en az aynen bu şekilde hissetmeye hakkınız var. Bakın tam denge geldi yani. Değnek kralı, değnek kraliçesi. Sen değnek kralıysan ben de değnek kraliçesiyim. Yani cinsiyetten bağımsız. Ve burada bir imparatoriçe var. Böyle biraz hani aynı döngülere sokmaya çalışan, aynı davranışları tekrar eden insanlara karşı artık çok fazla şans vermeyeceğinizi düşünüyorum. Başkalarında böyle bir enerji gördüyseniz sizin enerjiniz düşükken öyle bir dönemde artık sizin enerjiniz de çok yükselmiş. Bu oyunlara gelmeyeceğiniz, kendinizi düşüneceğiniz, kendi mutluluğunuzu düşüneceğiniz mesajlar var burada. Bu sefer yani hani ben onu merak ediyordum. İşte bana karşı ne hissediyor? Bana gelecek mi? Adım atacak mı? Beni seçecek mi? Hayatında kimler var? Benden başka birisiyle görüşüyor mu, yazışıyor mu? Bütün bunları merak ederken siz o kişi hakkında artık bakın yani bu kişi sizi merak etmeye başlıyor. Çünkü enerjiniz değişiyor yani. Böyle onun peşinden gitmek yerine kendi böyle yıldız enerjinizi korumak, bunu bırakmamak, bunu parlatmak, aydınlatmak diyeyim. Siz buna geçtiğiniz zaman hayal kırıklığı yaşayan ve tercih edilmeyi bekleyen kişi konumundan çıktığınız zaman bu sefer başkaları size çekilmeye başlıyor arkadaşlar. Çok belli. Sizi merak etmeye, sizinle konuşmaya, sizin o insan hakkında ne düşündüğünüzü merak etmeye başlıyorlar. Görüşürüz.